Şöyle bir yerleşelim. Bir kamerada uzaklaşalım. Bir kendimizi görelim. Bir beni görün. Evet. Yeni bir videoya yeniden hoş geldiniz. <laughs> Ben de sıkıldım. Video çekerken de sıkıldım. Bugün dünden beri aynı videoyu çekmeye çalışıyorum ve sürekli bir hata yapıyorum. Video çekmeyi unuttum, çok belli. Sadece video çekmeyi unutmak değil, genel olarak e, video konseptleri olsun, ne bileyim işte e, yayın konseptleri olsun, bir şeyler olsun. Çok fazla unuttum. Kendimizi toparlayacağız. Nasıl toparlayacağız bilmiyorum. Bilginiz olsun yani, bu ne olacak, içerik ne olacak ona dair de bir bilgim yok. Çünkü kafama ne eserse onu yapıyorum. Bir tık kendimi motive etmek için videolar çekiyorum. Kendi ders çıkarttığım şeylerden ders çıkartmaya çalışıyorum. Belki. Onda da emin değilim. Ee, yani içerik ne olacak o da belli değil. Dönüp dönmeyeceğim o da belli değil. Sadece anlık bir motivasyon geldi. Disipline döküp dökemeyeceğimiz artık orası muallakta. Ama disipline dökmem lazım. Çünkü harbiden e, bir tık sosyal medya tarafında geliştirmem lazım kendimi. Çünkü bundan kaç video önce? üç dört video önce, hatta beş ay önce diyeyim direkt. Çünkü ay oldu yani, dört ay zaten, üç dört aydır zaten video atmıyorum büyük ihtimalle. Ee, beş ay rahat olmuştu. Ses olacağız dedik ki olamadık. Ses olabilmek için önce kendi sesimi duyabilmem gerekiyor. Bunun için de sosyal medyayı bir tık geliştirmem gerekiyor. Hedefim o yönde. Ne olacak ne bitecek bilmiyorum. Ses olabilir miyiz onu da bilmiyorum. Dediğim gibi şu an çok fazla bilinmemezlikle içindeyiz. Ama şöyle bir söz var ya, hani one day on day one diye bir e, olay var ya, sosyal medyada çok fazla dönüyor. Motivasyon videoları izleyen varsa özellikle Instagram'da karşısına çıkıyordu bu zaten. E, ondan dolayı bir gün yerine, one day yerine day one'ı seçtik. Gene başladık. Ha, gene düzenli gitmeyecek. Bundan da eminim. Yani dikiş tuttuğuna kadar düzen oturtmaya çalışacağım. Açık açık söylüyorum. Yani planım o şekilde. Gün, belki haftada üç video, dört video gelir dikiş tuttuğuna kadar. Harbiden bir aktiflik sağlayana kadar. Çünkü YouTube artık e, biraz daha zorlasam YouTube beni komple yorlayacak. Diyecek ki sen çekme ya diyecek. Yani çünkü çok fazla zaten daha öncesinde de konuştuğum gibi çok fazla kanal açıp kapattım. Onu geçtim, şu an açtığım kanalda da çok süreklilik sağlamadım. Yani kanal bir buçuk yıldır açık, içinde hala yirmi tane video var. Bu da hiçbir şey demek değil. Zaten elli iki hafta desen Ee, yetmiş hafta desen bunun sadece yirmi haftasında video gelmiş. Yani haftalık bir video bile gelmemiş. Ondan dolayı diyorum artık yani YouTube da isyan edecek. Biz de isyan edeceğiz. Yani dönüyoruz dönüyoruz diyorum. Döneceğimizin garantisi yok. Sürekli bu videoyu çekmekten de sıkıldım. Artık bu son açıklama gibi bir şey. Sadece yaşam belirtisi veriyorum. Hala yaşıyor. Bundan yana <laughs> sıkıntı yok. Ee, dediğim gibi yeniden toparlamaya başlayacağız. Önceliğimiz ışık olacak. Çünkü ışık yok. Yani şu an harbiden sıfırdan başlıyor gibi bir şeyim. Önceden gene bir bilgi vardı, birikim vardı, bir iki iş vardı, tripod vardı. Şu an tripod yok, ışık yok. Mikrofon Allah'a emanet. Mikrofondan da emin değilim. Uzun zamandır kullanmadığım için test etmedim hiç. İlk testim şu anda bu videoyla birlikte başlıyor. Umarım güzeldi. İlk başta ışık yapacağız. Nasıl yapacağız diye sormayın. Videosunu çeke, çekerim onun yani. Ee, küçük küçük sosyal medyada aktif olmaya çalışacağım artık. Geliştirmeye çalıştığım bir Instagram hesabı var zaten. Yani o YouTube'la birlikte açmıştım. O ay hayırlısı halinde gelip büyük ihtimalle ışık yapımıydı, cartıydı, curtuydu, güncellemesiydi. Bir iki mobil uygulama fikri falan var. Yani o alandan falan yürüyeceğiz. Nasıl ilerleriz bilmiyorum. Dediğim gibi e, mobil uygulama kısmından dolayı yazılım e, videolara da gelebilir. Sadece mobil uygulama için değil, genel olarak yazılım videolara da gelebilir. Çünkü uğraşıyorum yani yazılımla uğraşıyorum. Bunun yanında oyun videosu da gelebilir. Normal böyle daha öncesinde attığım gibi yirmi tane video varsa yirmisi de podcast şeklinde zaten. Sadece bir iki tanesi falan gene YouTube'a dönüyoruz tadında bir videodu. Ee, öyle olunca şöyle bir şey var. Dediğim gibi podcast tadında gelebilir. Onun yanı sıra soru cevap tadında gelebilir. Ne olur bilmiyorum. Çünkü dediğim gibi sonuç ne çıkacak o da belli değil. Ya bu kadar bilinmemezlik arasında başlayalım dedik. Başlıyoruz. Bakalım. Yani şu an harbiden sıfırdan böyle bir şeyler deneye deneye, deneme yanılma yoluyla bir şeyler yapacağız. Umarım başarırız. Yani başarmak niyetindeyim ama çok da kendimden emin değilim. Çünkü bir motivasyon geliyor anlık. Bir iki ay video atıyorum. Daha sonrasında motivasyon falan kalmıyor. Komple yok oluyoruz bir daha. Algoritmanın da içinden geçiyoruz bu sayede. Böyle olunca algoritma öne çıkartmayabilir. Her şey olabilir.
Ondan dolayı bakacağız, göreceğiz. Ben de sizle birlikte deneyimleyeceğim. Ee, siz de bu yolda yanımda olursanız tabii sevinirim. Ama yani şu an çok fazla aboneyi takan bir insan değilim. Yani diğer YouTuber'lar gibi işte abone olun, like atın, yok bunu yapın, yok ötekini yapın, yok öyle bir şey. Sağıyorsa takıl, sarmıyorsa çık git. Yapacak bir şey yok yani. Bu hayatta eğlenmeden vakit geçmiyor çünkü veya kendinizi geliştirmeden bir şekilde vakit geçmiyor. Yani sürekli bir döngü içinde olmanız gerekiyor. Benim gözümde bu eğlencede, adrenalinde, cattı, cuttu. Bundan dolayı e, yani sağıyorsa takılın, sarmıyorsa gidin. Bundan dediğim gibi beş yıl önce, altı yıl önce, belki de hatta altı yıldan da önce bu arada. Ben orta ikide falan başlamıştım YouTube'a. <laughs> Bayağı uzun zaman oldu yani. O zamanlarda falan çok amatör şekilde çalışıyordum. Şu an bir tık daha profesyonel, çok profesyonel değil de yine amatörüz de yani bir tık daha dengeli, öyle söyleyeyim. O zaman daha e, topluluk sunucusu bile yoktu. Şu an o var en azından. Onu da aşağıya eklerim. Instagram'ı yine aşağıya ekleyeceğim. Şu anda çok e, iyi bir bilgisayarda değilim. Yani iyi bir bilgisayarda değilim dedim. Eski bir bilgisayardayım. Kendi bilgisayarım sıkıntı da. Bundan dolayı gelmiyordu zaten üç dört aydır video. Normalde video çekiyordum da artık onunla da yandı bitti, git, kül oldu. Neye attım, ne zaman attım, editi yaptım mı yapmadım mı o kadar hatırlamıyorum. Ee, hala bilgisayarım gelmedi ama bu bilgisayarın kapasitesiyle ne çıkarsa onu yapacağız. Yani çok fazla bir edit olmayacak, giriş olmayacak, çıkış olmayacak. Sadece böyle harbiden samimiyet adına normal konuşmada nasıl geçiyorsa ciddi anlamda bu video öyle gelecek. Çok fazla kesmesi, kırpması, biçmesi olmayacak bir video olacak. Çok fazla editi olan bir video olmayacak. Zaten benim videolarımda genel olarak edit yok. Bu daha da editsiz hali olacak. E, intro bile olmayacak. Direkt böyle pataküte yapıştırıp geçeceğiz. Çok uzun bir video olmasını istemedim. Gene sekiz dakika oldu bu arada video. Ama çok da dert değil. Dediğim gibi sonraki videolarda gene görüşmek üzere. Gelecek mi bilmiyorum ama gelmesin için çabalayacağım en azından. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu kadar ya. Başka bir şey kalmadı herhalde. Söyleyeceklerimi düşünüyorum şu an bir yandan aklımdan. Bu aralar kesemeyeceğim için de doldurmaya çalışıyorum bir yandan düşünürken. Ama yok. Olursa artık diğer videolarda tekrar peşine yapıştırırız. Ee, dediğim gibi bu kadar. Görüşmek üzere.